Öldürdün beni be. Yıkıldı bütün duvarlar. Üstüme üstüme geldi taş betonlar. Duymadın acı feryadımı. Duymadın. Bedenim değildi ki acıyan. Sol yanım var ya, kalbimin tam ortası, işte orasıydı sancıyan. Ama duymadın haykırışımı, duymadın çığlığımı. Gözlerim önce karardı, dizlerim kırıldı, kalkamadım yerimden. Sonra, sonra sustu herkes. Oysa ben ölüyordum. Ben burada sana ölüyordum. Sensizliğe ölüyordum. Ama duymadın. Gittin, gittin.
Duymadın son gitme deyişimi. Sebepsiz yere son kez özür dileyişimi. Koca bir kent üstüme yıkıldı. Bilmedin. Ölüyordum ulan, ölüyordum ama sen bilmedin işte. Arkana dönüp sevdiğim diyemedin, diyemedin ve bitirdin. Ne de güzelmiş bitirmek. Ne de güzelmiş bir anıyı yok edip başka bir hayale savrulup bir düşü öldürmek. Ne de güzelmiş. Biz, biz güzeldik be sevdiğim. Güzelliği kahkahana kurban ettin. Dört duvarı yıktın, öldürdün. Öldüm, öldüm ama sen duymadın. Oysa ben sevginden ölüyordum. Can çekişiyordum. Nefesim sendin. Gittin, gittin hayallerimi talan ettin. Bu yüreği, bu yüreği boş yere heba ettin. Kahrettin, kahretsin. Öldürdün ulan, öldürdün beni. Öldürdün.